Kızım, ne yapıyorsun sen bakayım? Ha? İyi misin? Çok mu acıktın bakayım? He? Bodyguard nerede? Kankan? Nerede kankin? Söyle bakayım. Bodyguard'dan bahset biraz. Ha? Hep acıkınca geliyorsun ama kızım sen. Bazen acıkmadığın zamanlarda da gelirdin önceden. Ha? Bebişlerini emziriyor mu hala? Büyüttün mü hepsini? Ha? Siyah olmuş ağzın. Ne yaptın yine? Nerelere gittin? Ha? Bak bakayım bana. Düşeceksin kız. Kızım, cikciklere mi bakıyorsun? <laughs> Niye öyle durdun? Küstün mü bana? Ha? Küstün mü bana? Küsme kızım. Sen bana niye küsüyorsun? Küsülür mü hiç abilere? Hiç küsülür mü abiye? Ha? Kızım niye öyle durdun sen? Nasıl bir duruş şekli o? Kızım düzgün dursana. Niye öyle durdun sen bakayım? Beni de şaşırttırdın. O nasıl bir duruş? <laughs> Sen nasıl kedisin böyle ha? Kerata. Su veriyor, su içmiyorsun ama. Önce kokluyor da seni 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 sen var ya sen. Niye kokluyorsun kız? Ha? Bize güvenmiyor musun sen bakayım ha? Kerata.
Aç aç, biraz daha aç.